Selamünaleyküm değerli muhterem kardeşlerimiz. Filistin Gazze şeridindeki Türkiye Diyanet Vakfı olarak elhamdülillah çalışmalarımız yoğun bir şekilde devam ediyor elhamdülillah. Bugün inşallah çadır kentinde kalan kardeşlerimize nakdi yardım e, projesini gerçekleştireceğiz elhamdülillah. Gördüğünüz gibi şimdi biz hazırlama aşamasındayız. E, çadır kentinde kalan kardeşlerimize gidip nakdi yardımları e, teslim edeceğiz. Yüce Allah'ımız bu hayıra vesile olan tüm kardeşlerimizden razı olsun. Türkiye Diyanet Vakfı'ndan da tüm Filistin, e, tüm Türkiye halkından da Allah kabul buyursun. مساعدة نقدية من وقف الديانة التركي. الله يحفظك.
جزاهم الله خير وبارك الله فيهم.
الله يحفظك، الله يخليك. ربنا يخلي لك يا رب.